Euzu sığınırım billahi Allah'a mineşşeytanirracim kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Yasin suresinin son sayfasında kalmıştık. Vettehazu edindiler. İttehaze edinmek. Ehaze almak. Ehaze almak. İttehazu edindiler min dunillahi. Dun gayr veya altında. Min dunillahi, min gayrillahi. Allah'ın altında, Allah'ın dışında aliyeten, ilahlar, tanrılar edindiler. Yani bu ya Allah'ı bırakıp da başka varlıkları tanrı edinmek, put edinmek, onların önünde eğilmek veyahut Allah'la beraber onları da birer tanrı kabul etmek, Mekke müşriklerinin yaptığı gibi veya zamanımızda değişik ülkelerde değişik insan gruplarının yaptığı gibi hem Allah'ı kabul etmek hem de kendi putlarından vazgeçememek. لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ Umulur ki bunlar bu işi yaptıkları için kendilerine yardım edileceğini zannediyorlar. Yani putlarını bırakmıyorlar. Allah'la beraber putlarını da kabul ediyorlar yaratıcı olarak ve biz böyle yaparsak bize yardım olunur, işlerimiz rast gider. İşlerimiz rast gider, putlarımızı terk etmeyelim diyorlar. Bütün insanlık tarihi boyunca bu anlayışta olan putçular hep ola gelmiştir. Başka bir ayette nasıl geçiyor? Bel kalu misle ma kâlel evvelun. Bel aksine kalu dediler, misle, misli gibi, aynı gibi, ma kâlel evvelun. Evvelki putçuların dediği gibi aynı şeyleri söylediler. Aynı söylemlerinden vazgeçmediler. Nesiller değişti, coğrafyalar değişti ama bu putçuların, müşriklerin söylemleri, inandıkları şeyler değişmedi. La yesteti'une nasrahum. Allah da buyuruyor ki onlara, la yesteti'une, güç getiremezler o putlar. Nasrahum, onlara, puta tapanlara, o putlar bir yardım yapamazlar. Ve la ve hum lehum cündün muhtarun. Ve hum, bu puta tapanlar, lehum, bu putlar için cündün muhtarun, hazır ordudurlar.
Yazık, o putun haberi yok. Metalden yapılmış, madenden yapılmış, tahtadan yapılmış, tarih boyunca biliyoruz. O putun haberi yok ama bunlar o putun askeri. Mekke müşrikleri mesela o putları için canlarını verdiler değil mi? Ebu Cehil de, Ebu Leheb de, Velid bin Ukbe bin Ebi Muayt da hepsi müşriklerin önderleri eimmetel küfri diye Kur'an'da geçiyordu değil mi? O küfrün önderleri putları için canlarını verdiler. Değil, değer mi? Yani o cansız varlıklar için canını vermeye değer mi? Allah saptırmasın deriz ya, Allah insanları saptırmasın. Allah bizi son nefesimize kadar bu dünya hayatında şirke düşürmesin inşallah. Amin, amin. Şimdi bu durum zamanımızda da vardır. Tarikatlarda mesela vardır değil mi? Tarikat liderlerini putlaştırmak veya batıcılarda da vardır. Yani sadece İslami kesimde, Müslüman kesimde yoktur. Batıcılarda da kendi liderlerini, ideolojik önderlerini putlaştırmak, onlara tapınmak onlarda da vardır. Allah Teala buyuruyor ki bu müşrikler olacak yani yeryüzünde kıyamete kadar demek ki fela yahzunke kavluhum. Fela yahzunke, yahzun Türkçe'de kullandığımız hüzün oradan geliyor. Fela yahzunke kavluhum. Onların sözleri, müşriklerin, putçuların sözleri seni hüzünlendirmesin ey peygamberim ve ey Müslümanlar. Onların ileri geri konuşmaları sizi hüzünlendirmesin, üzmesin. Mesela iki üç gün evvel onlardan biri batıcı olup da Tanrı tanımazlardan biri öldü. Demiş, benim cenaze namazım kılınmasın, cenaze töreni yapılmasın bana. Götürdüler, gittiler, gömdüler. Arkasından da kendisi gibi yine inançsızlardan biri diyor ki, evet diyor, gömdük arkadaşımızı. Ne diyor? Çan çalındı, ne sela verildi. Yani memnunlarmış bu şekilde gömülmesine arkadaşlarının. Arkadaşımızın diyor, yazar arkadaşımızın arkasından ne çan çalındı ne sela verildi. Gittik onun istediği gibi gömdük. E gömün. Gömün. İyi yapmışsınız. Camiye getirmemekle çok iyi yapmışsınız. Adam inanmıyorsa, kadın inanmıyorsa zaten ne diye camiye getiriyorsunuz ki? Ne yaparsanız yapın. Çan da çalmayın, sela da vermeyin. Kur'an da okumayın.
Nasıl gömerseniz gömün, isterseniz Hintlilerin yaktığı gibi yakın. Ne yaparsanız yapın. Allahu Teala işte onların hallerini bize bildiriyor. Fela yahzunke kavluhum. Onların bu ileri geri konuşmaları din hakkında seni hüzünlendirmesin ey peygamberim. İnna na'lemu, inna biz na'lemu, biliyoruz biz azimüşşan, ma yusirrune ve ma yu'linun. Ma ol bir şey yusirrune. Yusirru sır dediğimiz Türkçe'de. Sır olarak geçmiş Türkçe'ye. Ma ol bir şey yusirrune, sır olarak söylediklerini, kendi aralarında o putçuların yaptıkları konuşmaları da inna na'lemu, biz azimüşşan biliyoruz. Ve ma ol bir şey ki yine yu'linun, a'lene yu'linu ilan, ilan. Onların aleni olarak yaptıkları konuşmaları da biz biliyoruz. Hiç hüzünlenme ey peygamberim. Ve ey Müslümanlar, siz de hiç hüzünlenmeyin, üzülmeyin. Ne derlerse desinler. Ne derlerse desinler. Siz Allah'ın emirlerini yerine getirin. Muhammed Mustafa'nın sünnetine uymaya siz devam edin. Şimdi bunlara, bu tip insanlar, yani toplumda diyoruz ya, tarikatlarda da vardır. İlle onun tarikat liderinin ismini anacaksın yaptığın konuşmada veya yazdığın yazıda. Batıcılarda da vardır. İlla yaptığın konuşmada veya yazdığın yazıda onların liderlerinin isimlerini mutlaka söyleyeceksin. Söylemezsen tiksinirler. Senden hoşlanmazlar. Kur'an-ı Kerim'de bunu da belirten, onların, puta tapanların bu psikolojik halini de belirten iki ayet-i kerime var. Birisi Zümer suresinde ve ize zekarte rabbeke vahdehu vellev ala edbarihim nufura. Ve ize ne zaman ki zekarte sen andığında rabbeke Rabbini vahdehu Rabbini tek olarak andığında, yani onların putlarının ismini söylemediğinde vellev gerisin geriye dönerler ala edberihim nufura. Nufur, nefret oradan geliyor. Nefretle, senden nefret ederek dönerler giderler. Kaçarlar giderler. Şimdi bu İsra suresinde değil mi? Evet, bu İsra suresi kırk altıncı ayet. Siz de bakın. Diğer ayet, o da Zümer suresi kırk beşinci ayeti kerime. Ve ize zükirallahu vahdehu şme'ezzet kulubul lezine la yu'minune bil ahire. Ve ize ne zaman ki zükira, orada da meçhul, edilgen yapı.
Ve izâ zükira anıldığında ve izâ zükirallahu Allah anıldığında vahdehu tek olarak anıldığında, yani Müslümanlar, Müslümanlardan birisi Allah'ı bir yerde anlatıyor. Tek olarak andığında, onların putlarının ismini söylemediğinde ve izâ zükirallahu vahdehu hüşme ezzet kulûbullezîne lâ yu'minûne bil âhire. İşmeezzet tiksinir, nefret eder, hoşnut olmadığı yüzünden bilinir demekmiş. İşmeezzet kulûbullezîne lâ yu'minûne bil âhire. O ahirete inanmayanların kalpleri tiksinir bundan. İlla söyleyeceksin onların liderlerin isimlerini. Bu işte ahirete inanmamaktan olur bu esasında. Ahirete inansa, ahirete, ahirette hesaba çekileceğini düşünse, orada beni hesaba çekecek sadece Allah Teala var. Benim tarikat şeyhim de yahut liderim de batıcı bir ideolojiye saplandıysa, benim düşüncelerini aldığım kişi de orada benim gibi bir kul. O da kendi hesap derdinde, mahşer yerinde. Hazreti Peygamber Efendimiz mahşer yerindeki o tabloyu, dehşet verici tabloyu Buhari'de uzun bir hadiste değil mi? Anlatıyordu bize. Orada peygamberler bile kendi derdinde. Öyle bir ortamda seni nereden kurtaracak o? Yani biz ahirete tam anlamıyla inansa insanlar hepsi putçuluktan, insanlara tapınmaktan kurtulurlar. Onun için denilmiştir değil mi? İmanın esası, amentünün de esası ikidir. Bir Allah'a ortak koşmamak, biri de ahiret gününe inanmak. Ahiret günü çok önemlidir. O altı iman esası içinde ahiret günü hemen Allah'a inanmaktan sonra gelir. Allah'a inanan insan ibadetleri yerine getirir, kalbi titrer. Allah'a inanan insan günahlardan kaçınır. Ahirete inanan insan günahlardan kaçınır. Mutlaka o putlaştırdıkları kişilerin ismini anacaksın. Anmadın mı işmeezzet. Kalpleri tiksinir bundan. Ve izâ zükirellezîne min dûnihi. Ha, onların ismini andığında, liderlerin ismini, tarikat şeyhinin yahut o efendim tapındıkları adamların ismini andığında yestebşirun, müjdelerler. Bak işte andı bizim ismimizi, bizim şeyhimizin ismini, bizim önderimizin ismini bak andı. Bu adam iyi adam derler. Yestebşirun değil mi? Aynı o kelime geçiyor. İzâhum yestebşirun. Birbirlerine müjde verirler. Bak falan hoca bizim önderimizin ismini andı. Bak falan hoca bizim tarikat şeyhimizin, hocamızın ismini andı diye birbirlerine müjde verirler. Çok sevinirler. İlle putlaştıracaklar.
Bu kötüleniyor. Böyle yapmayın diyor Kur'an-ı Azimüşşan. Bu müşriklerin imanıdır, Allah korusun. Bu putçuların imanıdır. Müslümanda böyle iman bulunmaz diyor. Bu tapınma o hale gelir ki toplumlarda işte burayı falan şeyh kurtarıyor, bu, bu kenti. Bu kenti falan şeyh kurtarıyor. Falan şeyh koruyor burayı. Buradaki yatırlar koruyor burayı. Haşa. Yatırlar da, orada yatanlar da bir kenti korumazlar. Yani Eyüp Sultan korumaz İstanbul'u. Korusa İstanbul işgale uğramazdı değil mi? bin dokuz yüz yirmide. O gün on altı Mart bin dokuz yüz yirmide yedi tane ayrı devletin askeri İstanbul'a ayak bastı. Öyle diyor o günleri yaşayan birisi. Yedi tane ayrı milli marşı dinledim ben diyor. Duyduk biz diyor o gün İstanbul'da diyor. Askerler karaya çıkmış on altı Mart bin dokuz yüz yirmide her millet, her asker, her birlik kendi milli marşını söyleyerek İstanbul'da hangi kışlada kalacaksa oraya gidiyormuş. Allah korusun. Allah muhafaza. Ben diyor yedi tane milli marşın söylendiğini duydum o gün. Yabancı askerler tarafından diyor. Eyüp Sultan korudu mu? Hayır, korumaz. Sen kendin korursan korursun. Her nesil kendi görevini yapacak. Eyüp Sultan kendi görevini yapmış. İstanbul'a kadar gelmiş. Radıyallahu anh Efendimiz. İnsanlar, münafıklar Hazreti Peygamber'e destek vermezken Eyüp Sultan evini açmış Peygamberimize Medine'de değil mi? Peygamberimiz bir ay mı? Değil mi? Uzun bir müddet kendi evi yapılıncaya kadar orada kaldı. Eyüp Sultan'ın evinde kaldı. Veya işte İmam-ı Azam Bağdat'ı korumaz. Öyle dediler bin dokuz yüz doksan birde. Ya Bağdat bombalanamaz, Amerikalılar yenemez Iraklıları. Neden? Orada İmam-ı Azam'ın kabri var. Abdülkadir Ceylani'nin kabri var. Dedim ben o zaman, hayır dedim, bunlar koruyamaz. İmam-ı Azam da koruyamaz Bağdat'ı. Abdülkadir Ceylani de koruyamaz. Herkes kendi devrinde görevini yapmıştır. Ebu Hanife, İmam-ı Azam kendi zamanında görevini yaptı. Bu dünyadan göçtü gitti. Hem de Allah rahmet eylesin, güzel yaptı değil mi görevini? Zalim idarecilere karşı doğruyu söyledi. Yalakalık yapmadı. Yağcılık yapmadı İmam-ı Azam. Ve öldürüldü. Dövülerek öldürüldü bu yüzden.
İşkenceyle dövülerek öldürüldü İmam-ı Azam. O kendi görevini yapmış. Bir de seni mi koru? Haşa. Seni mi koruyacak bir de? İnsanların görevi imtihan için bu dünyaya gelirler. Görevlerini yaparlar yahut yapmazlar. Allah'ın emrine uyarlar yahut uymazlar. Her insan için imtihandır bu dünya. Kim olursa olsun. Yapar görevini veya yapmaz. Ondan sonra da ahirette hesabını verecektir. Sen eğer savunmanı güzelce yaptıysan, askeri tedbirlerini aldıysan, imanın da iyiyse, namazını kılıyorsa senin toplumun, ibadetlerini yapıyorsa, Allah sana olan nimetini değiştirmez, huzur içinde yaşamaya devam edersin toplum olarak. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir toplumu değiştirmez. Yani başlarına bela getirmez Allah. Onlar kendilerini değiştirmedikçe. İbadetlerini yapıyorsa bir toplum, karanlıkta gece kalkıp namazlarını kılıyorsa bir toplum, Allah onların başına bela vermez. Ama bırakıverirlerse ibadetleri, savunmalarını da ihmal ederlerse başlarına bela gelir. Ve lafla, nutukla da kurtaramazlar kendilerini. Yani Yıldırım Beyazıt'ın yaptığı gibi işte mektup gönderdi değil mi? Ey Timur denilen kudurmuş köpek dedi ama Timur geldi, ezdi geçti Anadolu'yu. Yüz binlerce insanı öldürdü. Sen konuşursun, mektup gönderirsin ama o bir şey ifade etmez. Tedbirini almadıysan her gece içki içiyordu değil mi Yıldırım? E, bela geldi işte. Yıldırım'ın kadıları o zaman Osmanlı'da kadılar rüşvetçi olmuşlar hepsi. Bela geldi işte. Timur belasını Allah gönderdi başlarına. Nereden biliyorsun sen? Derseniz Ahmet Cevdet Paşa'nın Kısas Enbiyası'nda okuyun. Osmanlı'nın kuruluşu ve Yıldırım zamanını açık açık anlatıyor orada Ahmet Cevdet Paşa. Bela neden gelir kişinin başına, toplumun başına? Kur'an-ı Kerim'e bakacağız. Kur'an-ı Kerim'de var bunun cevabı. Kur'an-ı Kerim bizim aynamız. O bize gösterecek. Namazımızı iyi kılarsak Allah Teala huzur verir, bereket verir. Şimdi Ramazan'la ilgili söyleyeyim. Sekiz rekat kılanlar oluyor. Olur sekiz rekat teravih. Ama Peygamberimiz gibi kılarsanız, Peygamberimiz sekiz rekat kılıyordu teravih. Ama üç saatte, dört saatte, beş saatte kılıyordu.
Ben yirmi rekat kılmayacağım. Kılma. Kılma. Efendimiz Aleyhisselam teravih yirmi rekattır demedi zaten. Hiçbir sahabede teravih yirmi rekattır demedi. Öyle bir rivayet yok. Teravih kelimesi bile yok hadis kitaplarında. Ne var? Salatül leyl, gece namazı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da olsun, Ramazan dışında olsun sekiz rekat namaz kılıyor yatsıdan sonra, yatsının farzından sonra. Üç rekatta vitir, on bir rekat toplam Peygamberimizin kıldığı. Ama bu on bir rekatı Ramazan'da da Ramazan dışında da dört saatte, bazen beş saatte, bazen kış geceleri ise altı saatte kılıyor. Müzzemmil suresinin son ayetine bakın, orada yazıyor değil mi? Enneke tekumu min ednâ sülüseyil leyli ve nisfahu ve sülüsehu diyor. Bazen gecenin sen üçte ikisini, sülüsehu bazen üçte birini, bazen yarısını, nisfahu yarısı demek değil mi? Sen ayakta geçiriyorsun ya Muhammed, senin gibi olanlarla beraber taifetun minellezine me'ak. Seninle beraber bir grup da ey peygamberim ayakta geçirdiğinizi, namazla geçirdiğinizi gecenin üçte birini, sülüsehu, bazen üçte ikisini, bazen de nisfahu, ayet öyle aynen. Bakın Müzzemmil suresi son ayet, yirminci ayete bakın. Gecenin bazen üçte birini, bazen üçte ikisini, bazen yarısını bir grup Müslümanla beraber ayakta namazda geçirdiğinizi Rabbin görüyor, biliyor diyor ayet-i kerimede. Tamam, sekiz rekat kıl ama bir saatten aşağı bitmesin senin namazın. Yasin'le kıl, Ayetel Kürsi'yle kıl, Hüvallahüllezi oku. Uzun uzun oku. Secdeleri uzun uzun yap. Secdede beş dakika, altı dakika, on dakika kal. Secdede Subbuhun kuddusun Rabbul meleketi ve ruh de. Secdede Subhaneke Allahümme ve bihamdike Allahümme afirli. Tekrar et bunları on kere, on beş kere. Secdede Rabbena atina'yı oku. Secdede Rabbena afirli'yi oku. Secdede Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih'den aşağı kadar oku. Amener Resul'ün alt tarafını. Dua edelim Allahu Teala'ya secdede. Bir saatten aşağı olmasın teravih. O zaman sekiz rekatta olur. Altı rekatta olur.
İlle Peygamberimiz sekiz rekat kılacaksınız da demedi. Biz ev halkından öğreniyoruz Peygamberimizin Ramazan'da da Ramazan dışında da sekiz rekat kıldığını. Önemli olan yirmi rekat veya on rekat veya sekiz rekat değil. Bir saat, iki saat, üç saat namaz kılmak Ramazan gecesinde. Bugün yorgunsundur, altı rekat kılarsın. Yarın iyiysen yirmi rekat, otuz rekat da kılarsın. Kılalım yani inşallah. Televizyondan uzaklaşalım. Mesela otuz altı rekat diyenler var değil mi? Malikilerin bir kısmı otuz altı rekat da kılınır demişler. Çünkü bu konuda peygamberimizden bir rakam yok. Önemli olan kılabildiğimiz kadar o gece, her gece, daha doğrusu Ramazan'ın her gecesini ayakta ibadetle geçirmeye çalışmak. Allah Zülcelal bizleri bu konuda nefislerini yenen, şeytanlarını yenen, alnını secdeye vardıran kullarından eylesin. Amin.